Değerli izleyenler, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati iki bin yirmi üç yılında uygulanacak gelir vergisi dilimlerinin belirlendiğini açıkladı. Gelir vergisi tarifesinin ilk dilimi otuz iki bin liradan yetmiş bin liraya çıkarıldı. Çalışanların yemek ve yol paraları da yeniden arttırıldı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati iki bin yirmi üç yılında uygulanacak gelir vergisi dilimlerinin belirlendiğini açıkladı. Bakan Nebati, gelir vergisi tarifesinin ilk diliminin otuz iki bin liradan yetmiş bin liraya, ikinci diliminin yetmiş bin liradan yüz elli bin liraya, üçüncü diliminin iki yüz elli bin liradan beş yüz elli bin liraya, dördüncü diliminin ise sekiz yüz seksen bin liradan bir nokta dokuz milyon liraya çıkarıldığını duyurdu. Asgari ücrete yapılan yüzde elli dört nokta beş oranındaki artış, gelir vergisi ve damga vergisi istisnasına da yansımış, böylelikle ücretli çalışanların ödeyeceği verginin azalması sağlanmıştır dedi. iki bin yirmi üç yılında uygulanmaya devam edilen asgari ücret istisnası nedeniyle tüm ücretli çalışanlar yıllık yüz yirmi bin doksan altı liraya isabet eden ücretlerinden gelir ve damga vergisinden muaf olacak. Diğer bir ifadeyle ücret geliri elde eden her bir çalışandan yıllık on altı bin dokuz yüz on altı lira gelir vergisiyle dokuz yüz on bir lira damga vergisi olmak üzere toplam on yedi bin sekiz yüz yirmi yedi lira vergi tahsis edilmeyecek. Ayrıca bu yıl Temmuz ayında elli bir liraya çıkarılan yemek parası istisna tutarı yüz on liraya, yirmi beş nokta beş liraya çıkarılan yol parası istisna tutarı da elli altı liraya yükseltildi. Böylece aylık iki bin sekiz yüz altmış lira para yemek parası, bin dört yüz elli altı lira yol parası ödemeleri de vergiden istisna olarak çalışanlara ödenebilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.